Sen elbet bir gün tarihe adın yazılacak. No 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 no.
Kim bu Ali Han ya? Ali Reis midir kim? Her yerde gözüküyor adam. Oturtalım bakalım koltuğa bakalım. Hakkında neler biliniyormuş. Göreceğiz bakalım. Reis. Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kirli çamaşırlara hoş geldiniz arkadaşlar. Bu yanda Ali Han var. <laughs> Hoş geldin kanka. Tripoda yerleştirdim onu şu an. Şöyle görebiliyorsunuz arkadaşlar. Siz göremeyeceksiniz. Sesini duyabileceksiniz. Evet kanka, en büyük sırlarını bugün ölçeceğiz.
Ses geliyorsa iyidir.
Ses ver, biraz daha çok ver.
Ses
Tamam öyle. Tamam söyleyebilirsin. Bekle. Herkesten gelen sorulara bakacağım şimdi. Tekten teke. Ali bir soru var. Hiç sevgilin oldu mu?
olmadı.
Tamam. Arkadaşlar Ali'nin sevgilisi olmamış. Bakayım bir daha. Ali hiç bot attın mı?
He?
Bot attın mı kanalına hiç? Dürüst ol.
Bot mu?
Evet.
Bot atmadım. Yemin ederim atmadım.
Tamam.
Allah belamı versin ki atmadım.
Arkadaşlar dört tane beş tane daha sorumuz var. Bir dakika lan, nereye geldim?
yirmi tane soru var arkadaşlar.
Abartma lan. O kadar yok. Tamam. En çok beklenen video kışkırtmalarda, intikamlarda, kurgu mu?
Kurgu değil yani.
İki tanesi üç tanesi kurgu, ben de açıklayayım. Yalan makinasına gerek kalmıyor Ali Bey. <laughs> Açıklıyor. Tamam. Sana son beş altı tane daha soru soracağım. Bir dakika. Ne yazıyor lan? Bekle, nereye girdim? Hiçbirine trip attın mı?
Bu arada arkadaşlar iyi kanalım var.
Hiçbirine trip attın mı?
Abone olursun.
Tamam.
He?
İyi butonda kanalı var. Hiçbirine trip attın mı?
Evet.
Kim kime?
Kim kime?
Ha.
Kim kime?
Evet.
Bekle bir düşüneyim ama attım hatırlıyorum.
Hızlı ya, Allah Allah, seni bekleyemem.
Ve
Ka şey arkadaşlar kirli çamaşırlarımız kısa olacak. Bir dahakine ikinci bölümde kime oturtturacağım biliyor musunuz? Adnan'ı oturtturacağım koltuğa.
Adnan'ı mı?
Evet. Tüm her şeyi açıklayacak bana. Barışmayacağım ama tüm her şeyi açıklayacak.
Tamam.
Küfür ederse söveriz.
Sana, sana
Ama hadi sen söyle ki şey kime trip attın?
sana çok bak.
Kime trip attın?
Hani sen işte olaylar olmuştu ya.
Tamam tamam.
Bir şey.
Son sorum, son iki sorum. Hiç bir dakika. Hiç Kadirhan'ı kıskandın mı?
Evet.
Neyini kıskandın?
Saçını.
Tamam. <laughs> O konuya geçelim. Tamam, son sorum. Bak Ali Han, gerçekten Facebook'ta hep bana yazıyorlar. Ali, Ali Han abi neyle video çekiyor? Yani neyle montaj yapıyor, neyle video çekiyor? Açıkla bunları.
Camtasia Studio dokuz.
Benim kullandığımdan. Neyle video çekiyor? Yani montajı, montajın kaç saat sürüyor?
Dur ha. Montaj. Kanka montaj yaparken işte video süresine kadar değişiyor işte.
Tamam, otuz dakika falan değil mi? kırk.
Öyle bir şey sürüyor.
Tamam.
Daha küçük resim de var.
Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsiniz. Ben size like tıkla.
Kanka bekle, bir şey daha diyeceğim. Bir şey daha diyeceğim.
Söyle.
Bu arada arkadaşlar resimleri PicsArt ya da Adobe C S altıdan yapıyorum.
Söyle hızlı. Aynen.
Öyle.
Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsin. Beğendiyseniz, beğendiyseniz like butonuna tıklamayı unutmayın. Görüşmek üzere, Ali'nin kanalını şuradan ya da buradan bulabilirsiniz. Hoşça kalın.
Bay bay, diğer iki bölümde görüşürüz.
Bye bye.